Selamünaleyküm. Yayınımıza hoş geldiniz değerli kardeşlerim. Trabzonspor ne yazık ki karamsar tablo çizmeye, sevenlerini üzmeye, gelecek adına olumlu görüntü vermemeye devam ediyor. Trabzonspor sıradan bir İsviçre takımı olan St. Gallen'e 1-1 biten, uzatmalarda sonucu değiştiremeyen bir müsabakanın sonunda penaltılarla mağlup oldu. Toplamda Trabzonspor 6-5 rakibine mağlup oldu. Rakip takım 5 penaltının 5'ini gole çevirdi. Trabzonspor 4'te 4 yaptı. 5. penaltı Savic'in penaltısı üst direkten geri geldi ve Trabzonspor böylece artık Avrupa Kupaları defterini kapattı. Şimdi futbolla alakalı olarak konuşanlar var, yorum yapanlar var. İlk maçta bu takıma karşı, bu St. Gallen'e karşı Trabzonspor deplasmanda 70 dakika iyi bir oyun ortaya koymuştu. Rakibini boğmuştu. Rakibini karşısında 5-6 tane pozisyona girip rakibe pozisyon vermemişti. Ama gelin görün ki İsviçre'de iyi alan daraltan, iyi bir rakibin pas trafiğini kesen, istekli ve arzulanan Trabzonspor bu akşam oyunun bütününde sınıfta kaldı. Hiç kimse oyunun ikinci yarısında daha iyiydik, rakibi daha ablukaya aldık falan gibi hikaye şeyler anlatmasın bana göre. Yani bu benim görüşüm arkadaşlar. Tabii katılan olur, katılmayan olur. Ben Trabzonspor'un 120 dakika oynadığı futbolun hiçbir anından keyif almadım. Evet, şanssızlık var mıydı? Vardı. Yani o üst direkten dönen top, son saniyelerde altı pas üzerinde sanıyorum Poyraz Efe'nin vuruşunda rakipten topun dönmesi vesaire gibi sayılabilecek önemli pozisyonlar oldu. Şans da bizi, futbol şansı sevmedi. Hakem takdir haklarını, kadere etki edecek bir hatası yoktu ama takdir haklarını rakipten yana kullandı. Hepsi birer küçük iğne ucu kadar mazeret olabilir. Süpürüp kenara atıyorum. Trabzonspor bu oyun şablonunu değiştirmediği müddetçe Trabzonspor'un yol alması, mesafe kat etmesi bana göre çok çok zor. Yani Abdullah Avcı sistem değişikliğine mi gider? Başka bir oyun tarzı mı benimser? Bunu bilmiyorum. Ama benim Trabzonspor'da dikkatimi çeken şu var ve şüphelendiğim iki tane nokta var. Bunlardan bir tanesi, bu takım ya iyi antrenman yapmamış, fizik güç olarak yerlerde sürünüyor Yani böyle bir durumda takımın kondisyoneri kimse, bu konuda uzman ve görevli olan kişiler acilen ivedilikle gözden geçirilmesi lazım. Veya ikinci bir ihtimal kalıyor arkadaşlar. Bazı futbolcular neyi, neden, niçin ve daha sezonun başında acaba sabote mi ediyor? İki şık geliyor aklıma. Yani bu takımın futbolcu kadrosunda bireysel anlamda baktığınızda bu oyuncu grubu kötü bir oyuncu grubu değil. Ya dediğim gibi Trabzonspor sistemsel olarak ve fizik güç olarak sıkıntılı. Hem sistem değişmesi lazım acilen, hem de fizik kondisyon anlamında görevli olan kondisyoner gözden geçirilmesi lazım. Attım bir kenara. Ya da bu takımda bir gruplaşma mı var? Ya da birilerini, teknik heyeti olabilir, yönetimi olabilir, futbolcular arasındaki gruplaşmadan kaynaklı olabilir, bir sabote mi var? Çünkü bir takımın oyuncularının kaliteli olmasını koyun bir kenara. Bakın altını çizerek söylüyorum. Bir takımın oyuncu grubunun top oynaması için çok da üst düzey, çok da kaliteli oyunculara ihtiyacı yok aslında. Yani bu oyunculardan işte Savic gibi, ne bileyim ben Orsic gibi, bunun haricinde Trabzonspor'da Draguş gibi, Okay gibi, yine sayabileceğiniz birçok isim var. Yani sonradan giren Pedro'sudur, Denswil'idir, Barisic'idir, Visca'sıdır. Yani bunlar ligimizde birçok takımın çok üstünde oyuncular. Yani birçok takımın bireysel anlamda yetenekli. Ama bırakın Trabzonspor'un takımsal oyuncu gücü, oyuncu kalitesi bunun çok altında bile olsa bu kadar kötü oynanmaz. Kimse kimseye yardım etmeye koşmuyor. Kimse kimseye gayret sarf etmiyor. Hiç kimse bir yere koşmuyor. Ve hiç kimse topu almak için topu verdiği zaman, pası verdiği zaman tekrar boşa çıkıp kaçmıyor. Yani hani boşa çıkayım da arkadaşıma verdiğim pası tekrar alayım diye böyle bir dert yok. Sanki beyler böyle yaylada gezintiye çıkmışlar ya da ne bileyim turistik bir alanda gezintiye çıkmışlar. Hiç kusura bakmayın. Yani böyle bir futbolcu mantığı, psikolojisi, ruh şekli, istek ve arzudan bu kadar uzak bir oyuncu grubu gerçekten bu düzelmezse, düzeltilmezse, yani bu neden olabilir? Ya sabote ettiğiniz için bir şeyleri Veyahut da dediğim gibi gücünüz, dermanınız yoktur. Fizik güç olarak sıfırsınız. Yani fizik güç olarak sıfırsa o zaman bu teknik heyet sorgulanmalı. Özellikle kondisyondan sorumlu kondisyoner kesinlikle sorgulanması lazım. Hemen bu gece yarın bu konuda bir karar verilmesi lazım. Ve Abdullah Avcı. Yani evet, Trabzonspor'a Allah razı olsun, çok büyük hizmetlerin olduğu, şampiyon yaptın bu takımı. İtiraz eden yok. Saygı duyuyorum ben sana. Asla Trabzonspor konusunda bir saygısızlık etmek istemem. Ama eğer bu şekilde inadından vazgeçmeyeceksen, yani ısrarla ve ısrarla Trabzonspor taraftarının sevmediği bir oyun şekli ve şemaliyle devam edeceksen kendini de yıpratma, Trabzonsporluları da yıpratma. Trabzonspor takımını da yıpratma sevgili hocam. Yani ben sana bu takım için saygın bir teknik adam olduğunu, yeterli bir teknik adam olduğunu, mantıklı bir teknik adam olduğunu söyledim, söylüyorum. Ama sen de artık uygulatmak istediğin oyun sistemini futbolcularının, yani geçen yılki kadron başaramadı, bu yılki kadronun başaramayacağı çok daha aşikar. Onun için bu oyun sistemini ya terk et ya da ben oyun sisteminden vazgeçmem diyorsan lütfen başkanla otur masaya, güzel bir helalleşin. Biz de sizi alkışla, saygıyla gönderelim. Bu şekilde olmaz. Yani burada iyi gitmeyen bir şeyler var. Bakın bir kez daha söylüyorum. Bu takım fizik güç olarak iyi çalıştırılmadı mı kondisyonörü mutlaka gözden geçirilmesi lazım. İki, hoca bu sistemde artık ısrar etmemesi lazım. Üçüncü bir ihtimal var. Bunlarda sorun yoksa, yani teknik heyete ve yönetime göre bunlarda sorun yoksa o zaman bu futbolcular kapasiteleri asla bu değil. Hiçbirinin kapasitesi şu anda asla oynadıkları gibi değil. Dolayısıyla burada o zaman bir sabote olayı var. Bir yere bir sabote olayı var. Ama nereye? Bunun ivedilikle araştırılıp çözülmesi lazım. Benim söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Transferler, Muhammed Çam bugün imzayı atmış. Tamam, 4+1 yıllık imza. Hayırlı olsun. Borsaya açıklanan, bildirilen ama bizim bilmediğimiz, sonradan ortaya çıkabilen maddeler eğer yoksa, <laughs> yani açıklandığı gibi ise makul ve mantıklı, 24 yaşında çok yetenekli bir oyuncu. Verilen rakam Trabzonspor'u çok bozacak, dengesini sarsacak bir rakam değil. Onuachu bekleniyor. Bıktık yani. Onuachu, Muhammed Çam, Onuachu, Muhammed Çam. Açıkçası bu taraftarı da zihinsel açıdan çok yordu. Yani ama ben şunu söyleyeyim. Evet, bu İkinci yarıda oyuna giren oyuncular bir tık oyunu biraz hareketlendirdi. Yani Cihan Çanak ve onunla birlikte o sağ bek Pedro oyuna biraz hareketlilik getirdi. Onları takdir ediyorum bu noktadaki gayretlerini. Bakın arkadaşlar, hepimizin çok eleştirdiği Denswil, dikkat ediyor musunuz bilmiyorum. Ama benim görüşüme göre son 3 oynadığımız bu 3. maç, son 3 resmi müsabakada en garantici, en bana güven veren görüntü ya da şöyle diyeyim, futbolcular içerisinde en hazır olanı Denswil gibi gözüküyor. Bu da Trabzonspor'un içinde bulunduğu durumun en net göstergesi. Bununla birlikte ben şunu söylüyorum. Şimdi Muhammed Çam gelir, Onuachu da arkasından gelir. Evet, elbette çok önemli bir güç katarlar Trabzonspor'a. Buna hiçbir itirazım yok. İkisine de kalitesine ben de kefilim. İkisinin de bu takımda olması gerektiğini söyleyen de benim. Lakin şunu söylüyorum. Trabzonspor hangi oyuncuyu alırsa alsın. Eğer takım içerisinde bir sabote olayı varsa, bu şekilde bir ruh haliyle oyuncu grubu sahaya çıkarsa kim gelirse gelsin Trabzonspor zirveyi kovalayamaz. Ya da büyük hedeflere koşamaz. Veyahut da eğer bu oyuncu grubu bu sistemi uygulayamıyorsa ve bu sisteme uygun değillerse şunu açık ve net olarak da söyleyeyim. Gelen oyuncular bir müddet katkı yapsa bile gelecek olanlar bir süre veya bir tık daha iyi katkı yapsa bile yine o oyuncular da Trabzonspor'u çok büyük hedeflere bu sistemle taşıyamaz. Bu anlayışla taşıyamaz. Ertuğrul Doğan, ekonomik girdi sağlama adına yaptığın katkıları bu yıl yaptığın oyuncu transferlerinin de en az %60 %70'ini destekliyor. Ama emeklerine yazık oluyor. Bu çarkın neden dönmediğini, nerede sıkıntı olduğunu, futbolcu grubu içinde mi bir problem olduğunu, futbolcu grubunun bir şeyleri mi protesto ettiğini ya da kondisyonerin bu takım için yetersiz mi olduğunu, teknik adamın bu sistemden ısrarla neden vazgeçmek istemediğini oturup hocanla karşı karşıya gelip ikiniz baş başa çözmek zorundasınız. Çünkü artık bundan sonraki saatlerin, haftaların bir daha telafisi yok. Avrupa'dan önce UEFA'dan, sonra Konferans Ligi'nden elendik. Avrupa hedefini kapattık, attık kenara. Yazık. Yani böylesi takımlar karşısında elenirseniz bu yazık. Şimdi lige iyi bir başlangıç yapamadık. Kötü bir futbolla bir puanla başladık. Ama bizleri ve bütün camiayı ürküten oyuncular kapasitesinin çok altında bir takım olgusu yok. Ya bırakın Trabzonspor'un takım olgusunu. Takımın sahada defansın bir bakıyorsunuz sağına yığılıyor oyuncular, sol taraf bomboş. Sol tarafa yığılıyor oyuncular, sağ taraf bomboş. Yani bir dengeli olarak alan paylaşımı yapamıyor Trabzonspor. Bunun oyuncu kalitesiyle çok fazla bir alakası yok.
Yani onun için bunların çok iyi değerlendirilmesi lazım. Sevgili Ertuğrul Doğan'a burada yine, yine, yine çok önemli görev düşüyor. Artık Abdullah Avcı'yla çok detaylı bir saat mi sürer, 2 saat mi sürer, 3 saat mi sürer, 4 saat mi sürer bilemem. Ama çok detaylı görüşüp sıkıntının nerede olduğunu, bakın takımının hala bazı eksikleri olsa bile bu kadar kötü bir takım görüntüsü vermemesi lazım bu oyuncu grubu. Takım oyuncuları kesinlikle kapasitelerinin çok altında. Bunun nedenini ve sebeplerini başkan teknik heyete sorarak çözmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Yani açıkçası transferle ilgili de bir şey söylemek istemiyorum. O gelecek, bu gidecek. Bu saatten sonra çok da umurumda değil açıkçası. Çünkü sizler de bizler de bıktık söylemlerden. Evet. Bakın Beşiktaş tabanca gibi top oynuyor. Beşiktaş tabanca gibi bizim tabirimizde top oynuyor. Biraz örnek almamız lazım. Futbolcuları bir sorguya çekmek lazım, bir konuşmak lazım, bir dertlerini dinlemek lazım. Acaba neden sistemden dolayı mı verim veremiyorlar? Yoksa güçleri, kuvvetleri mi yok? Bakın iki şey üzerinde özellikle duruyorum. Ya da bir sabote olayı mı var? Üç şey. Başkan, tekrar görev sizde. Sizden istirham ediyorum. Başkanın son bir şeyine değinmek istiyorum. Önceki günkü Trabzonspor'la ilgili yaptığı açıklamada bir yıl sabır istiyorum. Bir yıl dediği 2025'in Eylül ayına kadar. Yani gelecek sene bu zamana kadar borcu bitireceğini söylüyor. Bunu yaparsan kardeşim sevgili Ertuğrul Doğan, bana göre Trabzonspor tarihine geçen bir başkan olursun. Ve bunu yapabilirsen, bunu becerebilirsen benim için bu elde edeceğin birkaç şampiyonluktan çok daha değerlidir. Sonrasını sonra konuşuruz. Gerçi Ertuğrul Doğan temizler. Bazı kanı bozuk, bazı cebini düşünen çıkarcı menfaatçiler gelip çullanır. 3 yılda 4 yılda borcu aynı noktaya taşır taşımaz. O sonra konuşulacak olan bir şey. Ama Ertuğrul Doğan'ın ben gerçekten bu borcu sıfırlama anlamında çok önemli adımlar atacağını düşünüyorum. Fakat dediğim gibi taraftar sadece borç var mı yok muya bakmaz. Taraftar umut vaat eden bir takım ister. Bu noktada başkan artık yumruk masaya vurmak zorunda. Yani öyle duygusal ilişkilerle aman bunu incitmeyeyim bunu kırmayayım şeklindeki tavırlarla bu iş olmaz sevgili başkan. Daha sezon başlamamış bizim için, şimdiden önlemini almanı istirham ediyorum. Değerli takipçilerim, değerli kardeşlerim, bu akşamlık benden bu kadar. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun.